Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha Üzerine Mülâhazalar kitabından devam ediyoruz. C. Kur'an'ın cem'i ve muhafazası. Sahabe-i kiram ve tâbiîn-i izâm, yani sahabeden sonra gelen kutlu nesil, Kur'an'ın bir hakikati adına çöller aşar ve onu öğrenmeye çalışırlardı. İmam Şa'bî bu hususta Mesruk bin Ecda Hazretlerinin başından geçen bir hadisi anlatıyor. Mesruk, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden birisinin tefsirinde tereddüt ediyordu. Ayetin manasını tam öğrenebilmek için Medine'den Basra'ya gitti. Soru sorduğu şahıs o ayet hakkında malumatı olmadığını söyledi ve Şam'da bulunan bir başka kişiyi tavsiye etti. Bunun üzerine Mesruk oyalanmaksızın Şam'a doğru yola çıktı. Şimdi şöyle bir düşünün. Hızlı ulaşım vasıtalarının olmadığı, yolculukların çok güç şartlar altında sadece deve ya da atlarla yapıldığı sıcak kumistan ve çöllerde Mesruk gibi yüce bir kamet, ulu bir insan bir tek ayetin tefsirini öğrenebilmek için tehlikeli sayılabilecek uzun yolculuklara göze alıyor, aradığı zatı bulamayınca da ikinci bir yolculuğu göze almaktan çekinmiyordu. İbn Abbas'ın talebelerinden büyük müfessir İkrime, ben ve men yahruc min beytihi muhaciran ilallahi ve rasulihi thumme yudrikhul mevtu fekad feka'a ecruhu ecruhu alallah. Kim Allah ve Resulü için göç etmek maksadıyla evinden çıkar da kendisine ölüm yetişirse onun mükafatı Allah'a düşer. Ayetinde anlatılan şahsın adını tam on dört sene araştırdım diyor. Ayette ismi anılmayan bu şahıs acaba kimdir? İkrime Hazretlerinin bu şahsın ismini öğrenmek için bu kadar gayret göstermesinin sebebi hiç şüphesiz onun toplum hayatındaki yerinin ve karakterinin ayetin tefsirine ışık tutacağı düşüncesidir. İşte İkrime on dört sene bu şahsı araştırmış ve sonunda onun Damra bin Cündüp olduğunu öğrenmiştir. İbn Abbas da başından geçen bir hadiseyi şöyle nakleder. Eğer ikiniz Allah'a tevbe ederseniz kalbiniz gerçekten tevbeyi gerektiren bir yöne kaymıştı. Öyleyse tevbe etmeniz gerekir. Ve eğer peygambere karşı birbirinize arka olursanız bilin ki onun dostu ve yardımcısı Allah, Cibril ve müminlerin iyileridir. Bunun ardından melekler de ona arkadır. Ayetinde anlatılan iki kadının Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde anlaşma gibi bir tavra girmeleri zihnimde sorular meydana getirmişti. Meseleyi Hazreti Ömer'den öğrenebilirdim.
Ancak heybetinden dolayı yanına sokulup bunu bir türlü ona soramıyordum. Her nasılsa bir gün fırsatını buldum. Hazreti Ömer'i uygun bir pozisyonda yakaladım ve "Ey müminlerin emiri, bu ayet-i kerimede anlatılan kadınlar kimlerdir?" dedim. Hazreti Ayşe ve Hazreti Hafsa diye cevap verdi. Daha bunlar gibi binlerce misal verilebilir. Sahabe ve tabi'in Kur'an-ı Kerim'in bir hakikatini tam kavrayabilmek için günlerce, haftalarca, aylarca, hatta senelerce bu hakikatin arkasında koşuyor, onu bulacağı ana kadar durup dinlenme bilmiyordu. Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede indi. İnişi boyunca bazen kemik parçalarına, bazen kabuğu soyulmuş hurma ağaçlarının tahtalarına, bazen de o günün iptidai yani ilkel kağıtlarına yazılıyordu. Ayrıca o devirde inen her ayeti anında ezberlemek suretiyle Kur'an'ın tamamını ezberleyen de pek çoktu. İbn Mesud, Zeyd bin Sabit, Ubey bin Kab, Hazreti Osman ve daha yüzlercesi Kur'an'ın tamamını ezberlemişlerdi. Bir ayet indiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahye dayanarak bu ayet falan surenin şu ayetidir derdi. Onlar da bu ayeti oraya kor, ona göre ezberlerlerdi. Kur'an-ı Kerim'in sureleri de yine vahye dayanarak sıralanmıştır. Aynı zamanda eşsiz mucizeler kaynağı olan bu ilahi kelam, sahabenin göğsünde, ellerindeki kağıtlarda, hurma ağacında veya kemikler üzerinde yazılı ve dolayısıyla korunmuş bulunuyordu. Yemame Harbi'nde Kurra denilen hafızlardan pek çoğu şehit olunca Hazreti Ömer ciddi bir endişeye kapıldı. Bir gün bu endişesini Hazreti Ebubekir'e şöyle açıkladı. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi, Yemame'de şu kadar Kur'an hafızı şehit oldu. Eğer önümüze çıkan birkaç vakada bir kısmı daha şehit olursa Kur'an-ı Kerim'in tamamını bilen hafızlar kalmayacağından ve Allah kelamının unutulacağından endişe ediyorum. Ya Ömer, ne yapmamı istiyorsun? Kur'an-ı Kerim'i toplayıp bir araya getirelim ve hemen yazalım. Kur'an'ı hafızların kafalarına bırakmayalım. Yoksa onlar ölür gider, Kur'an-ı Kerim'de zayi olur. Hazreti Ebubekir ise meselenin hassasiyeti karşısında tir tir titriyordu. Ben Allah'ı kendi adıma ve hesabıma konuşturursam hangi yer beni taşır, hangi yük beni gölgelendirir diyen Hazreti Ebubekir bu teklif karşısında irkilmiş ve birdenbire aslan gibi kükreyerek "Ya Ömer, bana neyi teklif ediyorsun? Resulullah devrinde yapılmayan bir şeyi bana nasıl teklif edebilirsin?" demişti. Hazreti Ömer uzun uzun işin önem ve nezaketini anlattı. Hazreti Ebubekir sonrasını şöyle anlatıyor. Vallahi Ömer bu mevzuda isabetliymiş. Allah benim kalbime de inşirah verdi. Artık benim kalbim de bu işe yatmıştı. Anladım ki Kur'an-ı Kerim'in muhakkak cem edilmesi, yani bölük bölük sayfaların toplanıp bütün bir kitap halinde bir araya getirilmesi lazım.
Bu işi kim yapacaktı? Beraberce düşündüler. Ve Zeyd bin Sabit'te karar kıldılar. Zeyd radıyallahu anh Resul-i Ekrem'in Kur'an'ına itimat ettiği hafızlardandı. Zeyd bin Sabit anlatıyor. Halife beni çağırmıştı. Yanında Ömer radıyallahu anh başını aşağıya eğmiş bekliyordu. Halife bana Kur'an'ı cem etme teklifinde bulundu. Bu teklif karşısında irkildim, ürktüm. Bana Allah Resulü'nün devrinde yapılmayan bir şeyi teklif etmeyin dedim. Nihayet Ebu Bekir işin ciddiyeti ve lüzumunu anlattı. Bu mesele benim de içime yattı ve lüzumuna ben de inandım. Hazreti Ebu Bekir bütün hafızları toplayıp bir araya getirdi. Herkesin yanındaki Kur'an bölümleri bir araya getirildi ve şuraya, yani uzmanlar meclisine sunuldu. Çalışmaların sonunda bütün bir kitap halinde bir araya getirilen Kur'an üzerinde ittifak hasıl oldu. Kur'an'daki sure sure, ayet ayet sıralanış sahabenin tam bir ittifakıyla meydana geldi. Hazreti Osman'ın hilafeti zamanında okunuş ihtilafından dolayı tereddüt hasıl oldu. Resul-i Ek- Resul-i Ekrem bir hadislerinde sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an yedi harf üzerine nazil oldu buyurmuştu. Bu yedi harfle ne kastedilmiş olursa olsun, ister kelimelerin değişik şekillerde kabile fonetiğine ve ağızdan çıkış yerine anlayışına göre okunması, isterse Kur'an-ı Kerim'in içindeki emir, neyh, vaat, vaid, lehçe, şive, eda veya daha başka şeyler olsun, Kur'an-ı Kerim'in değişik şekillerde okunması Müslümanlar arasında bir takım anlaşmazlıkların doğmasına sebep oldu. Bunun üzerine Huzeyfe radıyallahu anh Hazreti Osman'a radıyallahu anh müracaat ederek Müslümanlar arasında ciddi bir ihtilaftan endişe ediyorum. Kur'an'ın nüshalarını çoğaltıp bunları çeşitli mıntakalara gönderelim. Halk ihtilafa düşmesin dedi. Hazreti Osman Zeyd, Hazreti Osman da Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Zübeyir ve İbn As'tan oluşan bir heyet kurdu. Kur'an-ı Kerim de bu heyet tarafından yedi nüsha halinde çoğaltıldı. Yani aynı Kur'an'dan yedi tane daha yazıldı. Bu nüshalar tabii ki Hazreti Ebubekir zamanında yazılan Kur'an'ın aynısıydı. Nüshalar çeşitli İslam memleketlerine gönderildi. O günden bugüne Kur'an-ı Kerim aynı şekliyle muhafaza edilmektedir. Esasen Allah Celle Celaluhu şu ayet-i kerimede de belirtildiği üzere onu teminat altına almıştır. İnna nahnu nezzelnel nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, andolsun ki onu muhafaza edecek biziz. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı kıyamete kadar koruyacaktır. Biz Kur'an'a sahip çıkarsak Kur'an bizimle korunmuş olur.
Böylece evimiz ve memleketimiz onun nuruyla aydınlanır. Evet, o, evet onu başımıza taç yapıp koyabilirsek bütün insanlığın başına taç olma mazhariyetine erebiliriz. D. Kur'an Allah kelamıdır. Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatı vardır. O mütekellim-i ezelidir. Allah içinde insanoğlunun da bulunduğu kainatları yaratır. Sonra onu ve bizi bize anlatır. Allah zatını, sıfatlarını, isimlerini anlatır. İnsan denen sanat haliçesini ve sırlar yüklü beşer muammasını şerh ve izah eder. Ama onun bu konuşması keyfiyetini tam idrak edemediğimiz bir konuşmadır. İşte Kur'an Allah'ın bu tür bir konuşmasından meydana gelmiştir. Bu konuşmada bir kısım harfler, kelimeler, cümleler, paragraflar görürüz. Buna kelamı lafzi yani kelimelere, harflere, seslere dökülmüş kelam denir. Bir de kelam-ı nefsi vardır. Ses çıkararak konuşmaya lafzi, iç aleminde ses çıkarmadan yapılan konuşmaya ise nefsi konuşma denir. Kur'an-ı Kerim'de kelam-ı nefsiye ait deliller pek çoktur. Misal olsun diye sadece bir ikisine temas edelim. Sure Yusuf'ta Yusuf'un kardeşleri Hazreti Yusuf'a çocukluk dönemine ait hırsızlık isnadında bulunurlar. Halbuki Mısır Azizi olarak tanıdıkları ve biraz sonra kendisine inne nerake minel muhsinin, yani seni iyilerden görüyoruz diyecekleri insan az önce iftirada bulundukları Yusuf'un ta kendisiydi. Ancak Hazreti Yusuf onlara iftiralarını yüzlerine vurarak mukabelede bulunmadı. Ne var ki böyle bir iftira karşısında sessiz de kalamazdı. Onun için kelam-ı nefsiyle konuştu ve "Kâle entum şerrun mekâne." Siz durumu, durumunuz itibariyle daha kötüsünüz dedi. Fakat bu nefsi bir konuşmaydı. Vezkur rabbeke fi nefsik. İçten içe Rabbini an ayeti de nefsi konuşmaya bir delil ve bir işarettir. İşte Allah'ın ezeldeki kelamı da bu nefsi mana içindedir. Cihan, dünyalar, eşya ve insan yoktu. Ama Allah yine mütekellimdi. Konuşuyordu. Kur'an ezelidir. Hiçbir şey yokken Kur'an yine vardı. Fakat bu nefsi manada vardı. Çok ince ve ayakları kaydıran bu noktaya sadece bir iki cümleyle baktırmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim okunurken, dinlenirken ve yazılırken aynı zamanda bu lafızların içinde nefsi mana da anlaşılmış olur. Mesela innellezîne keferû derken inne de bir hemze bir de nun vardır.
Diğer kelimeler de muhtelif harflerden meydana gelmiştir. Bunları yazı ve şekille ifade ettiğimiz aynı anda kelam-ı nefsi de vücut bulmakta ve ilahi kelam bütün ağırlığıyla kendisini hissettirmektedir. Kur'an'ın manasına nüfuz eden bir insan tekrar tekrar okumaktan dolayı Kur'an'ın zahiri lafız ve manasından usansa dahi bu nefsi manadan asla usanmaz ve insana bıkkınlık arız olmaz. İşte keyfiyeti bizce meçhul bu nefsi mana hissedilir. Fakat bulunup bilinemez, ondan alınan ruhani zevki ise anlatmak mümkün değildir. Nasıl ki vahyin mahiyetini bilemiyoruz ve bu mevzudaki bütün bilgimiz hayretimizden ibarettir. Öyle de istenilen manada okunan ve dinlenen Kur'an-ı Kerim'de de zahiri kelime ve manaların çok verasında öyle manalar anlaşılır ve hissedilir ki bu mevzuda da marifetimiz sadece hayretimizden ibaret kalır. Bunu bu kadar anladıktan sonra artık Mutezile mezhebinin mütekellim demek, kelamı yaratan demektir. Harici, Haşeviye ve İmamiye'nin Allah'ın kelamı harflerden, seslerden ibarettir. Safsatalarının bir manası kalmayacaktır. Sesler, harfler, kelimeler, cümleler bize bakan yanları itibariyle, bize ait lafızlarla ifade edilmiş olmaları itibariyle mahluktur. Evet, Allah'ın kelamında harfler, kelimeler vardır fakat bu harfler, kelimeler esas değildir. Esas olan o büyük mana, harflerin, kelimelerin içinde ve idrakimizin çok çok ötesinde kendisini hissettirmektedir. Bu haliyle Allah'ın kelamı Kur'an'ın içinde de, insanların ağzında da, hafızların sinesinde de kendine has buğduyla veya buğutlar ve keyfiyetler üstü haliyle hep o kelamı ezelidir. E. Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşuna kısa bir bakış. Kur'an-ı Kerim mucizedir. Mucize, peygamberin eliyle peygamberlik davasını ispat etmek için Allah'ın yarattığı harikulade hallerdir. Bir zat çıkıp ben peygamberim der, sonra halk ondan harikulade şeyler bekler. Bu zat da peygamberlik davasını ispat sadedinde tam istenilen yön ve ölçüde harikulade haller gösterirse biz ona mucize deriz. Bunun mucize olabilmesi için de evvela o şeyin ancak Allah tarafından yaratılabilir bir vaka olması, ikincisi meydana gelen vaka peygamberlik davasıyla bir arada ve ona uygun olması, üçüncüsü bu vakanın harikulade olması lazımdır.
Mucizenin benzerini hiçbir beşer getiremez. Keramet ve istidraç ise mucizeden farklıdır. Kur'an-ı Kerim on dört asırdır beşere meydan okumakta ve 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 in kuntum fi raybim mimma nezzelna nezzelna alal ala abdina fe'tu bisuratin min mislih. Eğer kulumuza indirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'de az bir şüpheniz varsa onun suresi gibi bir sure getiriniz demektedir. Fakat beşer hiçbir zaman bunu yapamadı ve yapamayacaktır da. Zira Kur'an mucizedir. İşte Kur'an meydanda ve meydan okumaktadır. Evet, Allah'ın indirdiği, sinelerin sindirdiği, en ulu katiplerin yazdığı ve hafızların ezberlediği kelamullah mucizedir. Şimdi Kur'an'ın mucizevi yanlarını kısaca da olsa arz etmeye çalışalım. Birincisi, Kur'an'ın nazmı mucizedir. Onun nazmı garip, yani bilinen bütün nazım şekillerinin dışındadır. Cahiliye devrinin insanları dinledikten, dinledikleri zaman onu çok garip buldular. Ama hiçbir kusur da isnat edemediler. İşte bu yönüyle Kur'an'ın nazmı mucizedir. Diğer taraftan Arap dili ve lisanında bir tasarruf yapmış, her kelimeyi yerli yerinde kullanmış, maani ve nahif yani anlam ve gramer kaidelerini disipline etmiş, zapturapt altına almış ve adeta maani ve nahif kaidelerinin esası ile gelmiş gibidir. Bununla beraber o, insanların karşısına değişik bir ifade tarzıyla çıkmıştır. İkincisi, Kur'an harika bir cezalete sahiptir. İhtiva ettiği meselelerin ağır olması, toplu olması, çok mana ihtiva etmiş bulunması sebebiyle bütün beşer zekası ile bunları bilmeye imkan yoktur. İnsanlığın yaratıldığı günden bugüne tarihi bütün hakikatleri en muhkem şekilde Kur'an-ı Mucizül Beyan anlatmıştır. Üçüncüsü, Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede muhtelif münasebetlerle nazil olduğu ve çeşitli muhataplara hitap ettiği halde sanki bir anda bir sebeple bir muhataba nazil olmuş gibi bir tenasüp ve insicam arz etmektedir. Efela yetedebberûnel Kur'âne velev kâne min indi gayrillâhi levecedû fihi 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 ihtilâfen kesîrâ. Ayeti de buna işaret etmektedir. Yani o Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? Önüne arkasına bir bakmıyorlar mı? Tekrar tekrar düşünmüyorlar mı? Tekrar tekrar düşünüyorlar mı? Eğer Kur'an Allah'tan başkasının kitabı olsaydı içinde birbirini yıkan, birbirine zıt hükümler olacaktı. Halbuki öyle bir tenasüp ve insicam var ki zeka ve kabiliyetleri en geniş bir insan dahi iki mısrayı bu tenasüpte yazamaz.
Kur'an Elhamdü'den min, minel cinneti ve nasa kadar sanki tek hadiseyi anlatıyor gibidir. Bazıları Allah Kur'an'a nazire yapılmasına mani olduğu için nazire getirilemez demişlerse de bu meseleye kabule kalbim yanaşmıyor. İşte Kur'an, kelimeleri, ayetleri ve cümleleri de ile meydandadır. Buyursunlar, bugünün insanları ona nazire yapsınlar. Yani bir benzerini, en azından bir suresinin benzerini getirsinler. Hayır, Kur'an'ın en kısa suresine dahi nazire yapamazlar.